Merhaba arkadaşlar, ben Mert Gedik. Bugün bana en çok sorduğunuz sorulardan birine detaylı olarak cevap vermeye çalışacağım. Şimdi benim eski tüm videolarımda neredeyse değindiğim bir konu var. Diyorum ki yeni başlarken eğitim almayın, o para cebinizde dursun, onu sermaye yapın ve ticaretinizde kullanın diyorum herkese. Çünkü çok fazla art niyetli insan olduğunu vesaire çok uzun süre zaten bunu dillendirdim. Bugün bunu konuşmaya gerek yok. Bunları söyledikten sonra bana herkesten gelen soru aslında aynı oldu. Tamam, iyi güzel eğitim almayalım, para yatırmayalım, biz de para yatırmak istemeyiz ama biz bu işi nasıl öğreneceğiz? Aslında bu biraz bakış açısıyla da alakalı bir durum. Şimdi bunu soranlar eğitimden başka bir yerden öğrenemeyeceğini düşünüp soruyor ama aslında elimizdeki internet bizim için büyük bir, yani bu belki de bir klişe olacak ama en büyük bilgi kaynağı burası. Şimdi ben size en azından başlangıç aşamasında bu işe başlamanız için gerekli olan tüm bilgileri öğrenebileceğiniz birkaç yerden bahsedeceğim ve birkaç örnek de vereceğim. Şimdi öncelikle benim başladığım zamanlarda Türkçe ücretsiz içerik neredeyse hiç yoktu. Yani ben bocalaya bocalaya öğrenmiştim. Şu an işiniz çok daha kolay. Şu an az çok da olsa Türkçe ücretsiz içerik üreten YouTube'da bir sürü kişi var. Evet, kimisi yanlış bilgi veriyor, kimisi doğru bilgi veriyor ama hepsinden bir şeyler kaparsanız ortaya en azından o bilgilerin sentezi doğru bir bilgi çıkacaktır. Ücretsiz tüm videoları izlemenizi öneririm. Bunun harici benim belki de bugüne kadar en çok faydalandığım, yeni başladığımda en çok faydalandığım yer Facebook grupları. Yani Facebook'ta bu işe yeni girmeyi planlayan ya da daha önceden girmiş ve bilgilerini başkalarıyla paylaşmak isteyen binlerce insanların oluşturduğu işte Amazon FBA Seller grubu atıyorum, Amazon Dropshipping grubu vesaire bir sürü grup var. Gruba girip aklınızdaki soruları tek tek birilerine sorsanız ya da orada başkalarının yazdıklarını okusanız bile çok şey öğrenirsiniz. Bir ay boyunca o Facebook zaman akışınızda sürekli bu konuyla ilgili bir şeyleri görmeniz bile emin olun size bir şeyler katacaktır. Hele ki üstüne düşerseniz o gruplarda bir şeyler sorar ya da işte dediğim gibi başkalarının yazdıklarını dikkatli dikkatli okuyup bir şeyler anlamaya çalışırsanız oradan gerçekten çok şey öğrenebilirsiniz. Bu bir. İki, az önce de bahsettiğim gibi YouTube'da ücretsiz eğitim ya da ücretsiz bir şekilde konularla alakalı video çeken kişilerin videolarını izleyebilirsiniz. 3. İngilizceniz olmayabilir ama asıl bilgilerin döndüğü kaynaklar hep İngilizce oluyor. Türkçe kaynak oldukça sınırlı. İngilizceniz varsa işiniz çok kolay zaten. YouTube'a işte how to make Amazon dropshipping yazsanız bile onlarca video çıkacak. Ama diyelim ki başka şekilde aratacaksınız. Yine onlarca video çıkar. Bu konuda İngilizce içerik üreten çok fazla insan var. Rahatlıkla İngilizce zaten bu işi öğrenebilirsiniz. İngilizceniz yoksa da YouTube'da altyazı özelliği var. Çoğu videoda da altyazı var. Aynı şekilde yabancı kanalların çektiği videoları Türkçe altyazılı olarak izleyip yine bir sürü şey öğrenebilirsiniz. Dördüncüsü, bir sonraki Amazon'un kendi seller forumu var. Seller forumda bütün satıcıların kendi sorunlarını anlattığı ya da başka satıcılara çözüm bulduğu bir kısım. İşte kimisi diyor ki örneğin ben 50 gündür buy box alamıyorum, sorunun sizce problem nedir diyor. Başkası geliyor altına yazıyor.
Böyle bir bilgi paylaşım platformu. Seller Forum'da yani dibine inseniz yüzlerce kaynak, yüzlerce bilgi bulursunuz. Burayı bir talan etseniz zaten bir sürü şey öğrenirsiniz. Hesap açılışından tutun da satış aşamasına kadar her şeyi illa daha önce biri yaşadığı için Seller Forum'da anlatıyor ya da birine cevap verirken bazı tecrübelerinden bahsediyor. Kaçıncı oldu hatırlamıyorum. Amazon'un kendi içerisinde bir kütüphane var, Seller University diye. Bu kütüphanenin içerisinde neredeyse her konuyla alakalı modül modül videolar ve belgeler var. Oralara bakabilirsiniz. Ayrıca bu konuda size bir örnek vermek istiyorum. Kendi asistanımdan bahsedeceğim size. Yaklaşık bir yıl önce şu anki asistanım işi öğrenmek istediğini söyleyerek bana geldi ve ben de işte vakit darlığından vesaire işi öğretemeyeceğimi söyledim. Ondan sonra şöyle bir anlaşmaya vardık onunla. Benim mağazalarımdaki müşteri mesajlarına yanıt verecekti ve o şekilde yavaş yavaş Amazon'u öğrenecekti. Benden ücret almadan ilk etapta bu şekilde iş yapmaya başladı. Tamamen öğrenme amacıyla. Birkaç ay sonra alıcı hesabındaki tüm işlemleri, müşterilerdeki tüm işlemleri, satıcı hesabını da kurcalaya kurcalaya çoğu fonksiyonunu çözdü ve kendi satıcı hesabını kendi kendine açtı. Ardından satış yapmaya başladı. Siz de bilmiyorum başkaları için bu ne kadar mümkün olur ama elbette bunu kabul edecek insanlar vardır. Amazon'da satıcı hesabı olup da işte kendine zaman yaratmak isteyen, bir şekilde yardımcı arayan kişilere yardım edip bu işi öğrenebilirsiniz. Bu da bir yol. Bu videoda oldukça fazla konudan bahsettiğimi düşünüyorum. Burada anlattığım her bir içerik bile size çok fazla şey katacaktır. Her bir kaynaktan bile bu işle ilgili çok fazla şey öğrenebilirsiniz. Benim kafamdaki vizyonum hep şöyledir. Bir şeyi istedikten sonra insan her türlü bunu öğrenebilir diye düşünüyorum. Ve özellikle bu piyasada başlangıç için en azından kimseye para vermenize gerek yok. Bu saydığım kaynaklardan rahatlıkla hesabınızı açıp satış yapabilecek hangi model olursa olsun, ister dropshipping yapın, ister arbitraj yapın ya da private label, hiç fark etmez. Başlayıp belli bir seviyeye getirecek kadar bilgiyi rahatlıkla Google'dan ve diğer kaynaklardan öğrenirsiniz. Bunu çok emin bir şekilde söylüyorum. Bu işi öğrenip bir yere getirdikten sonra üstüne koymak istiyorsanız tabii ki kendinize bazı mentörler ya da hizmet alacak kişiler bulup onlardan belli hizmetler satın alabilirsiniz ama ilk başta bunu yapmanızı önermiyorum. Çünkü ilk başta iyiyi ve kötüyü ayırt edebilecek seviyede olmuyorsunuz. Kim ne dese ona inanıyorsunuz. Bu benim başımdan geçen bir öykü olduğu için rahatlıkla söyleyebiliyorum. Bilginiz olmadığı için kim ne dese aslında inanıyorsunuz ve doğru yanlış bunun mukayesesini yapamıyorsunuz. Bu videoda herhangi bir kişiden ya da bir kurumdan eğitim almadan bu işe nasıl başlayabileceğinizi ve nereden öğrenebileceğinizi anlatmaya çalıştım. Yorumlarda bu konuyu tartışabiliriz. Bütün fikirlerinizi, iyi güzel hoş da işte şunu nasıl yapacağız, bunu yapacağız, nasıl yapacağız gibi bütün fikirlerinizi yorumlarda ve DM'den bana iletebilirsiniz. Elimden geldiğince her zamanki gibi yanıt vermeye çalışacağım. Belki de bu konuda çok fazla işte yorum ya da soru gelirse üstüne bir güncelleme videosu da çekeriz. Çünkü bu konuda kimsenin aklında soru işareti kalmamasını istiyorum ve gerçekten kendi başınızda bu anlattığım modellerde işi öğrenip bir şekilde hepinizin başlayabilmesini istiyorum. Emin olun ben de bu işi size bahsettiğim şekillerde öğrendim. Evet, birkaç eğitim aldım ama asıl en çok bilgi edindiğim yer bu anlattığım kaynaklardan oldu. Bu yüzden siz de bu kaynaklardan rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.